Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bir merkez sekiz şubenin yanı sıra cenaze firması ile de sizlere Avusturya'da hizmet veren Akın Seyahat Acentası'ndayız. Yanımızda firma basın sözcümüz ve genel koordinatör Altan Bey var. Bu hafta bizlere Altan Bey yine bilgilendirecek. Altan Bey, malum havalar ısındı, yaz yaklaşıyor. Biraz da tatillerden, otel rezervasyonlarından bahsedelim isterseniz.
Evet Ahmet Bey, öncelikle hoş geldiniz. Bu hafta havaların ısınmasıyla müşterilerimizin de ihtiyaçlarını göz önünde bulundurarak e, otellerden bahsetmek istiyorum. Akdeniz bölgesi otelleri bildiğiniz gibi oraya genelde e, aktiviteleri daha e, fazla ve daha fazla otel mevcut Akdeniz bölgesinde. E, Akdeniz bölgesi otellerini tercih edebilirler müşterilerimiz. E, Ege bölgesi otellerini tercih edebilirler. Ayrıca e, benim bahsetmek istediğim, müşterilerimizin ister arkadaşlarıyla, ister ailesiyle, ister Türkiye'deki misafirleriyle olsun e, bu bölgelerdeki otelleri tercih edebilirler. Bu bölgede bizim konsept otel olarak adlandırdığımız e, otellerimiz de mevcut. İster Ege bölgesi olsun, ister Akdeniz bölgesi olsun. E, bayan havuzu ayrı, erkek havuzu ayrı otellerimiz de mevcut. Bu şekilde konsept otellerimize gitmek isteyen müşterilerimizi de ofislerimizde bekliyoruz. yedi gün yirmi dört saat bildiğiniz gibi e, hizmet veren telefonumuz mevcut. E, yine ekrandan e, müşterilerimiz bu telefonumuzdan bizlere ulaşabilirler. E, aynı zamanda ben yine e, bu hafta bir uçaklarımızdan bahsetmek istiyorum. Uçaklar doldukça fiyatlar artıyor. Lakin fiyatlar artsa da şu anda yerler mevcut. Yazdan önce gidecekler için de yine uçaklarımızda mevcut yerlerimiz vardır. Ee, aynı zamanda yaz sezonu için e, Samsun, Ankara, Antalya, Kayseri, e, Adana, Denizli e, ve Türkiye'deki e, havalimanı olan e, bütün uçuşlarda mevcut yerlerimiz vardır. Aynı zamanda Akın Travel uluslararası bir seyahat acentası olduğundan dolayı sadece Türkiye değil tüm dünya ülkelerine bilet satmaktadır. Bu konuyla ilgili müşterilerimizi aydınlatmak istedik. Teşekkür ediyoruz.
Evet sevgili izleyicilerimiz, biraz önce söyledim. Bir merkez sekiz şube ile Avusturya'da Akın Seyahat Acentası sizlere hizmet veriyor. Aşağıda sık sık telefon numaramız geçiyor. Bu telefon numarasından bilet rezervasyonlarınızı yaptırabilirsiniz. Ya da acil hastanız oldu, cenazeniz oldu. yedi gün yirmi dört saat acil bilet hattımız var. Aşağıda yine geçiyor. Bu bilet hattına veya telefon numarasına ulaşamadınız. Havaalanına gittiğiniz zaman havaalanında Akın Seyahat Acentası'nın da özel orada şubesi var. Şubemiz de yedi yirmi dört açık. Bizler Altan Bey'e teşekkür ediyoruz verdiği bilgilerden dolayı. Birlikteliğimiz devam ediyor.